Herkese merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir video hazırlamak istedim size. Öncelikle birkaç tane etkinlikten bahsetmek istiyorum. Daha sonra sadece Ahemeniş setleriyle 36 olmanın yolundan bahsedeceğim. Akabinde bir kampanyamız var. Ağustos ayı kampanyası. Beklenen kampanya geldi arkadaşlar. Ve son olarak soru cevap şeklinde gelmiş olan YouTube sorularına cevaben birkaç tane de yanıtım var. Öncelikle size yeni gelen etkinlikten bahsedeyim arkadaşlar. Bir yaz festivali gecesi diye bir etkinlik geldi. Burada işte gıda damga kartları vesaire biriktirmeniz gerekiyor. Oyun damga kartları. Bu oyunda damga kartlarını zaten canavar öldürmeden ve kaynak biriktirmeden alıyorsunuz ve 300 bandına kadar alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bundan daha fazlasını alamazsınız. Kaynak biriktirmeyi ise şu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir seviye kaynaklara gidin. Hemen basit ve pratik yolunu göstereyim ben size. Video içerisinde. Bir seviye kaynak bulun arkadaşlar ve her bir seviyeden kaynak alabiliyorsunuz zaten. Hızlı bir şekilde toplayın arkadaşlar sürekli. Bir seviye, iki seviye. Yani aşağı yukarı işte bir dakika içerisinde 3 tane 4 tane kaynak geliyor. Yani siz bunu bu şekilde 200 tane kaynağı 200 dakika gibi düşünmeyin gerçi. Böyle 6 yapmanız gerekiyor. Yani 100 dakika ortalama işte git gel vesaire sayarsanız 100 dakika 1,5 saat içerisinde tamamlayabileceğiniz bir etkinlik diyeyim ben size. Ve oyun damga kartlarını da şu şekilde kullanıyorsunuz. Öncelikle oyun damga kartlarından level 20'ye kadar olan ödülleri alıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra hazine salonu var. Bu hazine salonunda da diğer kartları, nadir hazineler olan kartlardan ekipmanları vesaire alabiliyorsunuz. Bunun haricinde bunu nereden toplayacağınız konusunda bugün başlarsanız arkadaşlar toplamda kaç gün varmış? 9 gün 8 saat. Yani bugün dahil olarak sayarsanız 50 tane biriktirme şansınız hala var. Nasıl oluyor derseniz arkadaşlar, günlük görevler kısmında her gün 5 adet bu kırmızı kartlardan veriyor. Geliyorsunuz. Etkinlik. Burada arkadaşlar. İşte bu 5 tane, bir yanlış hatırlamıyorsam aynen 50'de bir tane, 2 tane veriyor ve 110'da da 3 tane veriyor. Bu 110'da da 3 tane veriyor. Günlük 5 tane toplayıp görevleri tamamlayıp 5 tane topluyorsunuz. Yani 50 tane tamamlayabiliyorsunuz. Ki şunu konuya da geleceğim. Generalin daveti olayına da geleceğim. Bu generalin daveti olayında da her 500 tane birikimde bunu biriktirebildiğiniz kadar biriktirin. Çünkü bu kampanya şeyinde bitmeyecek. Etkinlik olarak şeyleri bitmeyecek diye düşünüyorum. Bu ay bittikten sonra 200 tane biriktirmişsinizdir. Önümüzdeki ay bir 300 tane biriktirirsiniz. 500 tane bir tane general alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben diğer konuya geri dönüyorum. Gıda damga kartlarını günlük 5 tane topladığınız takdirde Yaz Festivali gecesinden Hazine salonu ve nadir hazineler kısmından general alabilirsiniz. 50 tane biriktirdiyseniz işte çerçeve ve yeni gelen tilki maskesiyle bu tilkiyi çıkartabiliyorsunuz. Bu arkadaşlar şurada otlak kısmında ruhani canavarlar var. Gördüğünüz gibi şurada. Bunu açmaya yarıyor arkadaşlar. Yani kilidini açtığınız zaman debuff veren bir ruhani canavar. Yani yeni gelen ekipmanlardan biliyorsunuz ki hem işte setlerden hem ekipmanlardan bizim buradaki ruhani canavarların pek bir etkisi kalmadı. Çok fazla kullanan da kalmadı. Onun için şöyle oldu arkadaşlar. İlk gelen kara askeriydi. Farkındaysanız ikinci gelen de debuff'ı atlı asker olarak verdi. Burada kara askeri debuff verdi. Yani bu demek oluyor ki kuşatma makinesi ve menzilli asker debuff'ı veren iki tane daha ruhani canavar gelecek. Bunun sebebi ise bağımlı şehirdeki generallerinizin üzerine ekleyip aynı zamanda debufflarınızı artırabileceğiniz ruhani canavarlar gelecek demek oluyor. Yani iki adet daha ruhani canavar gelecek arkadaşlar. Benim tahminime göre. Yani şu artık pasifize olmuş ruhani canavarları da işte gerek Baybarsların üzerine eklersiniz. Hızını artırmak için saldırılarda vesaire kullanacaksınız ufak tefek, anca artık onlara yarayacak gibi bir durum söz konusu. Bunun haricinde Yaz Festivali'ndeki kısımda bir de harika oyuncaklar kısmı var arkadaşlar. Burada farklı özelliklerde olan bir sürü ekipman var. Bu en önemlilerinden bir tanesi zaten tilki kuyruğu ile alakalı olan kısım. Çünkü sizin ilk almış olduğunuz o tilki ruhani canavarını bu kuyruk sayesinde geliştirebiliyorsunuz. Onun için burada ne kadar çok varsa toplamanızı tavsiye ederim. Artı harici olarak da işte runik taşları vesaire, ejderha taşları, bu tarz ekipmanlar arkadaşlar diğer ödüllerde vesaire verilmiş olsa da çok fazla kullanılan ekipmanlar. Bunları almanızı tavsiye ederim. Gelelim ikinci bir konuya. Daha önce bahsettiğim gibi 37 seviyede, önceki videolardan takip ediyorsanız eğer 37 seviye işte zafer sütununu için yeterli diye söylemiştim bir tane ekipmanla. Şimdi bu haftaki denemelerimde sadece Ahemeniş setlerle arkadaşlar 5.8'e gelmeniz artık kaçınılmaz bir durum. 36 seviye bir ekipman yeterli. Medeniyet ekipmanı 36 seviye bir tane medeniyet ekipmanı yeterli. Eğer hükümdar seviyeniz, şuradaki hükümdar seviyeniz 37 olursa o zaman da sadece Ahemeniş setlerinizle kale 36'ya yürüyebiliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bir hükümdar puan seviyesi 200.000 civarında bir puan veriyor. 150.000 bile vermiş olsa yeterli. Fakat burada şuna dikkat edin arkadaşlar. Benim işte Minamoto'mla bir Diğer arkadaşımın, bir arkadaşım bana telefonda konuştu da aynı her şeyimiz aynı olduğu halde, ekipmanlarımızı rafine ettiğimiz halde, işte onun hatta daha iyiydi benimkilerinden. Daha iyi olduğu halde arkadaşlar ben diyor 5.3'te kalıyorum diyor. Neden seninki 5.6, benimki 5.3? Ekipman koyduğum halde hatta diyor bir tane de medeni ekipmanı vardı, 5.650'de kalmıştı. 8 yapamıyordu. Bunun sebebi arkadaşlar yetiştir kısmı. Bu yetiştir kısmını düzenli olarak yükseltmeye çalışın ve son noktaya gelene kadar da devam edin arkadaşlar. Benim hükümdar seviyesi 36'ya göre gelebileceğim 35'e kadar da eskiden zaten 35'te fulleniyor diye biliyorum. Artı 500 olana kadar yükseltmeye devam edin arkadaşlar. Ve altınla geliştirmelerde zaten yükselmez artık. Eksiye gösterir. Artık bir yerden sonra elmasla geliştirmeyi mecbur tutuyor oyun. Bunun haricinde ekipmanlarınızın tamamını rafine etmeyi unutmayın arkadaşlar. Rafine etmek çok önemli. Her ekipmanınızın alt özelliklerini yükseltirseniz yukarıdaki güç değeri artar. Yani şurada verilen değerler ne kadar yüksekse işte buradaki puan da o kadar yükselir arkadaşlar. Şimdi bir de beklenen kampanyadan bahsedeyim arkadaşlar size. Öncelikle iOS kullanıcılarının emülatör üzerinden nasıl App Gallery kullanması gerektiği ile ilgili daha önce video paylaşmıştım. Ben de aynı şekilde iOS bir kullanıcısıyım ve emülatör üzerinden paket satın alımlarını yapıyorum. Huawei App Gallery'nin yeni kampanyası var arkadaşlar. Hemen şuradan gösteriyorum. App Gallery'yi tıklıyorsunuz. Daha sonra Evony yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu aylık kampanyalarda, haftalık kampanyalarda bu şekilde promosyonlar bölümünden takip edebilirsiniz. Bu ayki kampanya %38'e varan indirim içeriyor arkadaşlar. Her hafta %25 indirim ve her gün %13 geri ödeme kampanyası arkadaşlar. Ağustos ayının 17'si itibariyle başladı. Eylül ayının 5'i itibariyle tamamlanacak bir kampanya. Aynı şekilde promosyon kısmına girdiğinizde al butonu çıkıyor arkadaşlar. Her hafta buradaki al butonundan %25'lik indiriminizi almayı unutmayın. Ayrıca bu günlük %13 olan geri ödemelerinizi Huawei Point olarak alıyorsunuz ve bir Huawei Point 1 TL'ye eşit arkadaşlar. Ve bunların dışında Game Center üzerinden sürekli söylüyorum arkadaşlar. Çok daha fazla indirim alabileceğiniz bir yer daha var. Game Center'ın VIP ödülleri var. Game Center'ın sadakat ödülleri var. Sizin Game Center üzerinden de yapmış olduğunuz alışverişlerinizi takip etmenizi tavsiye ederim. Çünkü her ay 4650 TL'ye varan kupon fırsatı var arkadaşlar. Bunun haricinde Huawei App Gallery'nin Discord üzerinden de takibini kampanyalar üzerinden devam ettirebilirsiniz. Şimdi tekrar oyuna geri döndüğümde Açılmasını bekleyelim. Birkaç tane yorum gelmişti açıkçası. Hala katmanlarla alakalı, işte saldırı generalleriyle, saldırı askerleriyle alakalı da birkaç tane soru geldi. Bunlara da ufaktan bir değinmek istiyorum. Katmanlarla alakalı arkadaşlar, hangisiyle saldıracaksanız eğer, kara askeriyle saldıracaksanız kara askerleri 1000, 1000, 1000, 5000 olarak katmanlayın. Yani şuradaki ön yürüyüş ayarlarında arkadaşlar, örnek veriyorum, kara askeriyle saldıracaksınız. Bütün her çeşit askerden olsun zaten. Hepsinden olmalı. Az da olsa olmalı. Kuşatma makinesi 1000. Kara askerleriyle saldıracağımı düşünüyorum arkadaşlar. Atlı asker 1000. Menzilli asker 1000. Ve kara askeri 5000. Şimdi bunu level işte 13'e kadarsa askerleriniz 13'e kadar, 14'e kadarsa 14'e kadar hepsini 1000, 1000, 1000, 5000 olarak geldiğinizde en son kara askeriniz kaç tane kaldıysa sonuna kadar ekleyip tamamlayın arkadaşlar katmanınızı. Ve yardımcı generali, işte normal saldırı generalini de ona göre ayarlayın. Bunların haricinde bir de şey kampanyası var. Etkinlik merkezinde mesela bu ay biz işte sunucu savaşındaki canavar öldürme etkinliğinde arkadaşlar birkaç tane yer göreceksiniz böyle işte. Yukarıdaki açılan kısımda en güçlü hükümdarsın ya da işte daha farklı birkaç tane daha yazılarla, yani etkinlik değiştikçe bu canavar etkinliği değil, işte etkinlik değişiyor, toplama etkinliği başlıyor. Hükümdar işte geliştirmesiyle alakalı farklı etkinlikler var. Güç etkinliği var, bilmem ne. Yukarıdaki reklamlar çıkıyor. Bu reklamlarda en önemlisi canavar kesme etkinliği. Bu canavar kesme etkinliğinde enerji sıkıntısı yaşayan arkadaşlar için 100 liraya 200 tane güç çarpı 2 olarak veriyor çünkü. Aynı zamanda yüzlükte 100 tane güç veriyor arkadaşlar 100 TL'ye. Bunu App Gallery üzerinden almış olduğunuz %25'lik indirimlerle, %13'lük indirimlerle daha da ucuz fiyata alabiliyorsunuz. Yani 75 liraya arkadaşlar 200 tane güç ve 50'lik 100 tane de yüzlük güç alabilirsiniz. Yani bu kampanyaları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Çünkü çok nadir zamanlarda büyük rakamlarla böyle indirimler geliyor. Bunları da büyük aslında paketlerde kullanırsanız sizin için de her zaman daha avantajlı olacaktır. Ben size bu App Gallery kullanmayan oyuncular için altta da bir link vereceğim. Bu link üzerinden de emülatörünüze indirip satın alıma başlayabilirsiniz. Harici olarak da tekrar geldiğimizde aşağı birkaç tane etkinlik geldi. Sanat çağı işte vesaire gibi etkinlikler geldi.
Günlük ne kadar boss kestiğinizle alakalı arkadaşlar bu da. Yani belli seviyeye kadar veriyor. 52 tane işte en fazla canavarlardan işte 120 tane sanat eseri parçacığı sandığı vesaire diye. Yani bu limitler dışında çok daha fazla alışveriş yapamıyorsunuz. Pardon, düşüremiyorsunuz. Sandık düşüremiyorsunuz. Onun için bu tarz açıkçası etkinliklerde sonuna kadar varmaya çalışın yani. Boss kesilmesi gerekiyorsa da gerekirse bir yarım saat, bir saat fazla takılın. Ama bunları tamamlayın. Çünkü her zaman gelecek ödüller değil bunlar. Şu gelişmiş şeyle alakalı söyleyeceğim. Gelişmiş seyahatle alakalı da birkaç yorum yapmak istiyorum. Şimdi medeniyetin doğuşu ve gelişmiş seyahat olarak iki tane her sunucu savaşından önce etkinlik geliyor arkadaşlar. Ben bunda sizin medeniyetin doğuşundan ziyade, yani biraz daha gelişmiş oyuncular için söyleyeyim, gelişmiş seyahati tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü runik taşı bizim bu oyunda en çok zorlandığımız, biriktirmeye çalıştığımız sandıklardan bir tanesi. Ve bu gelişmiş seyahatte çok fazla runik taşı veriyor arkadaşlar. 250, 450 tane runik taşı sadece sandığı burada veriyor. 500, 700, daha hala da devam ediyor. 300 de burada var, 1000 tane. Toplam 1000 tane runik taşı veriyor arkadaşlar. Yani bunu her yerden bulabileceğiniz bir rakam değil. Ki işte 100 TL'ye vermiş olduğunuz sandığa göre, ücrete göre de çok güzel rakamlar. Artı 20 rozet veriyor vesaire. Bunlar da cabası. Elmasıydı, işte güçlendirmesiydi, yürüyüş boyutu artırmasıydı. Bunlar da cabası. Günlük görevlerden arkadaşlar tamamladığınız zaman 120 puanlık göreve ulaştığınız zaman zaten bunların hepsini kazanabilirsiniz. 120 puana ulaşmak da çok zor bir şey değil. Yani harici olarak bir sürü gereksiz işte şeyler olmuyor. Yani ne bileyim Kutsal Saray'da git şu kadar adam canlandır gibi etkinlikler yok. Bunun amacı aslında biraz daha gelişimle alakalı. Medeniyetin doğuşu ise buradaki etkinlikte tamamen görsel olarak size şey katacak ekipmanlar veriyor. İşte görselliğinizi artıracak ekipmanlar veriyor. Her zaman 40'ta mesela verir. İşte bunda yürüyüş savaşçılarının görselliğini veriyor. Yani bunun size katmış olduğu artı çok fazla bir şey yok. Ama tabi görevlerinizin arasında varsa, bu ün kısmındaki görevlerinizin arasında varsa işte o zaman almanızı da tavsiye ederim. Harici olarak bir de şurada kalp oluştu arkadaşlar. Zevci olayı. Helen'in işte birlikte olma vesaire gibi bir kombin yapmışlar arkadaşlar. Üzerine dokunduğunuz zaman, ki ben tamamlamışım bu görevi. Üzerine birkaç tane dokunduğunuz zaman kalpler çıkıyor ve günlük sevilebilirlik bir tane veriyor size.
Bunun faydası ne diye sorarsanız aslında birkaç tane şey olarak sıralamışlar. 1, 2, 3, 4. Yani biraz daha paralı oyuncuların tamamladığında çok daha fazla artılar sağlayacak şeyler var işte. Ne bileyim, takviye güç kapasitesinin artırılması gibi, düşman askerinin saldırısını debuff kısmında, şehir içi asker savunması ve HP'si, şehir içi asker saldırısı. Yani bunun ulaşılması biraz zor gözüküyor ama paket satın alımlarında eğer bakarsanız çok yüklü miktarlar çeken oyuncular bunu zaten çoktan tamamlamıştır. Yani bu kısmı da ne kadar çok yükseltirsek o kadar çok avantajlı olacağız baktığımız zaman ama yani kampanyası vesaire herhangi bir şey olduğunu düşünmüyorum bunun. 10 gün duracak, işte etkinlik süresi 5 gün, şu kadar gün gibi bir şey olduğunu zannetmiyorum. Yani bunun birikmiş olan kısımlarında da ödülleri de var bu arada. Ödül kısmını da şuradan göstereyim. İşte 2-3 olduğunda şöyle, 4 olduğunda böyle gibi ama level 1'den 2'ye geçmek için 500.000 biriktirmeniz gerekiyor. Level <laughs> 10'u 20'yi düşünemiyorum arkadaşlar. Tam olarak ne vereceğini de bilmiyorum. Şunların haricinde. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aslında bir tane de video vardı. Yapabilirsem aynen şurada tamamlandıysa göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun damga kartı. Bir seviyede, iki seviyede direkt veriyor. Videonun sonuna denk geldik ama unutmuştum. Oyun damga kartlarını her birinden alabiliyorsunuz. Yani sizin işte bir günde bir saat uğraşmanız sadece bununla. Yarım saat, bir saat uğraşmanızla belki de tamamlayacaksınız. Basit açıkçası. Etkinlikleri de kaçırmayın. Ondan da bahsedeyim. Şu harcama iadesi, işte gıda, işte odun vesaire. Bu etkinliklerin tamamını arkadaşlar yakalamaya çalışın. Etkinlikten etkinliğe yapın. Yani hızlandırma kullanacaksanız hızlandırma etkinliği bekleyin. Malzeme kullanacaksanız malzeme etkinliğini bekleyin. Çünkü buranın geri dönüşleri çok iyi oluyor. Yani 10B barajını açtığınız zaman 6, 14, 16, 26, 46, 86 tane yüzlük her bir tanesinden veriyor arkadaşlar. 9 deseniz 9, 18, 36 tane, 360 tane yüzlük enerji veriyor arkadaşlar. Gerçekten enerji problemi yaşayanlar için birebir bir etkinlik bu. Harcama iadesi etkinliğiyle hızlandırma etkinliğini de kaçırmayın. Bunun haricinde zaten şu süper indirim aylık etkinlikleri de geldi. Bu da 30 günde bir işte yenilemeniz için geliyor zaten. Tabi ne kadar alınabilir, yani nasıl yapabilirsiniz bilmiyorum. Bu güçlü, bu sizin saldırınızı vesaire güçlendirecek şekilde bir etkinlik. %10 veriyor asker HP'lerinin tamamına harici olarak veriyor. Diğeri ise işte inşaat hızı, araştırma hızı ve kaynak toplama hızı artırıyor arkadaşlar. Bu da 100 liralık paketi.
Yani söyleyeceklerim bu kadar. Sadece bana faydası olabilecek şekilde arkadaşlar yorum yazabilirseniz ve beğeni gönderebilirseniz çok sevinirim. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Küçük de bir video var açıkçası. Bu saldırı videosuyla alakalı da onu da paylaşmak istiyorum sizinle. Hemen şuradan açayım.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Dengelemeye çalışayım.
Yeni bir video ile karşınızdayım.
Bu video değil. Affedersiniz. Biraz buğulu bir görüntü. Bu SVS'den bir görüntü arkadaşlar. Türklerle karşılaştığımız bir oyundu. Burada kuzenimle bir işte beraber oynadığımız bana bir mesaj attı. Birkaç tane yere saldırıyorum diye. Ben de ona saldırmasını söyledim. Karşı sunucuya geçip daha kalkanım düşmeden 5 dakikalık vermiş olduğu kalkanım düşmeden ona destek atıyorum. Çünkü ona saldıran birisi var arkadaşlar. Onun gelmesini sağlamaya çalışıyorum açıkçası burada. Eğer işte o gelip de saldırı yaparsa ben onun boş kalesinde savunma yapmaya çalışmıştım. Ve birkaç tane noktada da zaten bu avantajlı oldu fakat burada dikkat etmeniz gereken püf nokta şu arkadaşlar. Sizin savunma yaptığınız kalenin araştırmalarını kullanıyorsunuz. Yani asker leveliniz ne kadar yüksek olursa olsun savunma yaptığınız kalenin araştırması düşükse ve sizin seviyelerinizde birisi saldırırsa yakabilir arkadaşlar. Buna da çok dikkat edin. Ben düşük seviyeli bir oyuncu saldırdığını bildiğim için böyle bir risk aldım zaten ve izliyordum da zaten kendisini o tarafta. Birazcık ilerleteyim şöyle. Onun saldırmasını söyledim tekrar. Gelen yok diye yazıyor altta, okuyorsanız eğer. Gelen yok diyor. Ben de birkaç kere daha işe gideceğim. Bir kere daha deneyelim diye yazmıştım. Yani bu açıkçası biraz kışkırtma videosu gibi bir durumdu orada. Kışkırtmaya yönelik yaptığım bir hareketti. Çünkü geleceğini biliyordum arkadaşlar. Bazen görmüyor, işte dikkat etmiyor. Sonradan bakıyor, saldırıyor gibi gözüküyor. Tekrar denemesini söyledim. O da bir saldırı daha yapacak şimdilik. Şuradan biraz daha alabilirim. Saldırıyı yaptı. Bekliyorum. Zaten gelmeseydi geri çekecektim. Hemen geldi. Bu Türk bir oyuncu. Açıkçası vurmak da hiç istememiştim. Birkaç yerde kuzenimi takip edince ondan dolayı vurdum. Hem normal savunmada hem de saldırıda açıkçası aldım onu. Üzücü bir videoydu. Buradan özür diliyorum kendisinden. Ama bu bir oyun. Arkamda da Efehan var, görüyorsunuz. Efehan da gerçekten güzel oyun oynayan bir oyuncu. Burada açıkçası kaçmamın sebebi bana vurursa o zarar görmesin diyeydi ama şöyle bir şey var. Hatta ben onunla alakalı da hemen göstereyim size. Efehan bilinçli bir oyuncu açıkçası. Yani daha önce Çoğu kişiye belki de şey yapmıştır. Hani böyle saldırı savunma yönünde çoğu kişiyle birebir mücadeleye girmiş. Savaşmayı da seven bir oyuncu. PvP raporlarımın içerisinde var mıdır tam hatırlayamadım ama bir bakacağım. Çok güçlü bir rakipti bu arada. Kaybettik arkadaşlar. Yani kalemizi de kaybettik. İyi mücadele ettiler. Zorlandılar bazı noktalarda. Daha sonra 40 seviye bir oyuncuları var. Onunla birlikte gelip kalemizi aldılar diyebilirim. Yani çok bulamadım ama şurada kazanan Efehan. Evet, buradan itibaren bakabiliriz. Şimdi bu videoda şunu göstereceğim arkadaşlar size. Anlatmak istediğim şu açıkçası. Efehan saldırdığı zaman çevremde çok fazla 38 seviye 40 seviye oyuncular var. Yani ben saldırdığımda atlı askerlerimi saldırabilecek kadar kapasitem yok arkadaşlar. Yani daha doğrusu sürem yok benim. Yani şimdi iç kısımlarını da göstereceğim. Efehan'daki avantaj şu yönde. Kendisi menzilli ve kara askerleriyle savunma yaparken diğer askerlerinde hayalet yapabiliyor arkadaşlar. Araştırmaları gerçekten göz ardı edilmeyecek kadar iyi. Bu konu dışından bahsediyorum. Saldırı yapacağı zaman da atlı askerlerimi kaçıramadığım için onun 81 M gücündeki askerle saldırması benim sadece atlı askerlerime zarar veriyor. Onun için benden daha fazla puan almasını sağlıyor. Şurada saldırdığı kısmı görürsünüz zaten. Menzilliyle vuruyor. Ve kaybettiğim hep atlı askerlerim arkadaşlar. Çünkü saklayamıyorum atlı askerlerimi. Yani o an hayalet yapmaya kalksam sadece atları ve büyük seviye bir oyuncu, yüklü bir oyuncu gelse o zaman da işte sıfırlanma olasılığım yükselecek. Ondan dolayı bunu göz ardı edip vurmasını bekledim. Bundan dolayı da daha fazla puan aldı benden. Yani stratejik olarak güzel bir hamleydi. Fakat işte bu tarz şeylerde tabii puan kazanmanın önemi çok daha büyük yani. Bu ne kadar iyi oynayıp kötü oynadığınla alakalı bir durum yok. Stratejik olarak ne kadar iyi olduğunun önemi. Buff ve debuff'ları işte baktığınız zaman buff'ı çok güzel yükseltmiş. Bu büyük bir ihtimal zaten medeniyet ekipmanı var üzerinde. Bende olmadığı için bu seviyelerdeyim. Debuff'ları ne kadar düşük olmasına rağmen dediğim gibi atlı askerlerimi vurarak benden çok daha yüksek puanlar aldı. Bunun haricinde Kaybedilen saldırılarda da bir yer göstereceğim size. İşte burada da normal şartlarda onun kalesinde zaten baktığınız zaman ortalama 200 M işte atıyorum pardon 2 milyon 3 milyon daha askeri var ve hayalet durumunda. Yani ben ona saldırayım diye beklediği zaman da şu şekilde yapıyor. Sadece menzilli ve kara askerlerini indiriyor. Yani 2 birlik 3 birlik aşağı indiriyor. Ve ben sadece menzilliyle saldırdığım için kara askerlerinden kaynaklı benden çok daha yüksek puan alıyor. Yani dediğim gibi aslında bu oyun strateji oyunu ve çok iyi bir strateji kolluyor. Bu yönde onu gerçekten tebrik ediyorum. Güzel bir, iyi bir oyuncu. Fakat <clears throat> benim seviyemdeki bir oyunculara göre kafa tutabilecek durumda. Kendisi 33, pardon 34 seviyelerdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Yani 35'e yükseldiğinde <coughs> özür dilerim arkadaşlar. Kendisi 35-36 seviyelere inşallah gelir o zamanlara. Ki gelecektir. Çok daha ileri olacaktır ama hayalet asker yapma devri bittiği zaman arkadaşlar, hayalet yapma yani askerlerini saklayabilme dönemi bittiğinde işte o zaman oyununuzun ne kadar riskleri olduğu, işte ne kadar daha sıkıcı olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani ben kara askeri ve menzilliyle karışık saldırmama rağmen onun kara askeri işte menzilli askerle bu şekilde defans yapabilmesi, kuşatma makinesi az koymuş ama defans yapabilmesi ona artı bir avantaj sağlamış. Yani atlı askerlerini hayalet yapmasa, normal şartlarda daha yüksek seviyelerdeki atlı askerlerini hayalet yapmamış olsa çok daha fazla puanı giderdi. Bilinçli bir oyuncu olduğu için tekrar kendisini tebrik ediyorum. İyi bir sunucu savaşıydı. Buradan da selam göndereyim kendisine. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Tekrar söylüyorum. Bana gerçekten çok büyük faydası var arkadaşlar. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi akşamlar, iyi geceler.